Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Kazanç elde edeceğimizi düşündüğüm yeni bir etkinlik incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Cetus'un düzenleyeceği Navx Token ön satış etkinliğinin detaylarını incelemek istiyorum. Navx Token, Navi Protokol platformunun tokeni olup ön satışı sadece Cetus'ta düzenlenecek. Lütfen Cetus dışında herhangi bir yerden Navx tokeni almaya çalışmayalım. Bu konuda dikkatli olalım, dolandırılmayın arkadaşlar. Kesinlikle sponsorlu bir içerik değildir. Ön satışa nasıl katılmanız gerektiğini uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Yani ben de katılacağım arkadaşlar. Anlatımını yapacağım. Hiçbir nokta yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmesin. Lütfen bizler incelememizi yaptıktan sonra sizler de kendi araştırmalarınızı yapın. Eğer hoşunuza giderse etkinlik şartları katılım sağlarsınız. Yani kimseyi zorla etkinliğe dahil etmiyoruz arkadaşlar veya teşvik edici söylemlerde bulunmuyoruz. Buradaki etkinliğin detaylarını olduğu gibi sizlere aktarıyorum. Karar verecek olan sizlersiniz. Arkadaşlar mantığı anlamışsınızdır. Cetus ön satışı yapacak platform. Navi platformuyla anlaşıyorlar. Şunu diyor Navi, benim tokenimin ön satışı Navx diye geçiyor. Navx tokeni ön satışını senin platformun üzerinde düzenleyelim diyor. Ve anlaşıyorlar arkadaşlar. Navx token şu an herhangi bir yerde listeli değil. Gerekli duyuruları ben yapacağım arkadaşlar. Gelin birazcık bu platformlar hakkında bilgi verelim. Önemli arkadaşlar. Yani sıkılacak bir durum yok aslında. Ben videoları sonuna kadar izleyin diyorum. Aslında sizler için arkadaşlar önemli. Ben zaten biliyorum. Yani yarım saatinizi gerçekten bana ayıramıyorsanız arkadaşlar bu beni üzer. Yani yarım saat dediğiniz ne ki arkadaşlar? Bir başladığınız zaman gerçekten hemen geçiyor. Çayınızı kahvenizi alın, sonuna kadar izleyin. Mantığını anlayın. Cetus'ta bundan sonra yine ön satışlar mutlaka olacaktır arkadaşlar. Genellikle biliyorsunuz biz ne yapıyorduk? Borsaların etkinliklerine bakıyorduk. Onlar merkezi borsalar arkadaşlar. Yani neler? Binance, Bitget, Bybit, MXC, KuCoin gibi borsalar merkezi borsalar. Onların etkinliklerine bakıyorduk. Cetus platformu merkeziyetsiz bir borsadır arkadaşlar. Yani merkeziyetsiz borsa ne demek? Cüzdan bağlıyoruz. Yani MetaMask, Trust Wallet gibi. Ne yapıyoruz? Alsat yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olma sebeplerinden başka bir sebep söyleyeyim arkadaşlar. Hem Sui hem Aptos ağ üzerinde çalışıyor. Bu ne demek? Yarın Boğa'da Aptos ve Sui uçarsa Cetus'un arkadaşlar platformu da çok iyi yerlere gelebilir. Yatırımcılarına bakalım. Buraları istiyorsanız ileri alabilirsiniz ama arkadaşlar bence almayın yani. Çünkü önemli şeyler anlatıyoruz. OKEx, KuCoin, Coin98, Gate.io arkadaşlar, Animoca Ventures ve Capital bazı şirketlerden yatırım aldı. Devam ediyorum. Twitter üzerinden devam edelim arkadaşlar. Twitter'ına geldiğimiz zaman da Cetus'u Hem Aptos hem Sui takip ediyor arkadaşlar. Diğer takipçilerine de baktığınız zaman Sui ve Aptos'la alakalı hemen hemen tüm projeler takip ediyor durumda şu an. 239 binde takipçisi var. Bunu söylemiş olalım. Her arkadaşlar platformun kendi token oluyor biliyorsunuz. Cetus'un da kendi tokeni Cetus token. Şu an bakıldığı zaman 0.13 0.14'e yakın bir değeri var. 1 milyar arzın 280 milyonu dolaşımda. 38 milyon gibi bir market cap'i var. Hocam nerelerden alabiliriz? Şöyle bir bakalım. MXC, Bitmart, Bitget arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Bitforex. Şöyle bir ilk sayfaya gelelim. İkinci sayfadaymışım arkadaşlar. OKEx borsasında var. Gate.io, KuCoin. Yani bu borsalardan herhangi birinden alabilirsiniz. Bunu söylemiş olalım. Şimdi buradaki ön satışa katılabilmeniz için arkadaşlar ilk yöntem Cetus. Cetus'ta katılacağız. Şimdi şunu diyeceksiniz, hocam Cetus mu alacağız bunun için? Arkadaşlar beni zaten takip ediyorsanız Cetus almışsınızdır mutlaka. Elinde olan takipçilerimiz var. Neden? Hemen onu da söyleyeyim. Hatırlayın arkadaşlar 3-4 gün önce Sui ekosistemi ile alakalı video yaptık. Ama izlenmeler düşük. Demek ki herkesin ilgisini çekmiyor ama çok pişman <laughs> olacaksınız arkadaşlar ileride. Bunu söyleyeyim baştan. Burada hatırlayın Cetus'u anlatmıştık. 0,1 dolar seviyelerindeydi. Oradan şu ana kadar neredeyse %30 değer kazandı. Hatta birazcık daha eskiye gidelim mi arkadaşlar? Telegram'a girelim. Telegram'dan göstereyim sizlere. Yaklaşık arkadaşlar tarih söyleyeyim size. Aralığın 31'inde uzun vadeli sepetime Cetus ekledim dedim. 10.000 tane aldım. O ara tanesi 0.09'du. Yani buradan alanlar %50'nin üzerinde, bakın %50'nin üzerinde kazanç elde etti. Bunu da söyleyelim. Yani sürekli diyoruz arkadaşlar Telegram duyuru grubumuz önemli diye, bu sebeple işte. Arkadaşlar elinde Cetus olan takipçilerimiz var. Hocam sadece Cetus'la mı katılacağız? Hayır. İkinci bir yöntem Cetus, Sui ve Aptos ağında demiştik. Bu ön satışta arkadaşlar Navi Protokol Token Sui ağında çıkacak. Bu sebeple bu ön satışa Sui ile de katılabiliyorsunuz. Elinde Sui olanlar var. Boğa sepetinde tutanlar var. Yaklaşık bir sene önce KuCoin'in düzenlemiş olduğu Sui token, Sui Coin ön satışını anlatmıştım. Hatırlayın 10.000 tane falan kazanmıştık. Şu an 8-10 taksitini aldık galiba arkadaşlar. Yani elimizdekiler şu an yaklaşık 10.000 dolar falan yapıyor. Elinde olanlar varsa, satmayanlar varsa bakar şartlara Sui ile de katılabilir. Ben ikisiyle de nasıl katılmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi iki yöntemle de katılabileceğiz. Videomuzun başında bilmeniz gerekenleri anlattık. Arkadaşlar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi burada ufak bir ara veriyorum. Yeni gelen takipçilerimizi bilgilendirelim, uyaralım. Hemen arkadaşlar detaylara geçelim. Biliyorsunuz Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Linkler nerede? Herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında üçünün de linkini görürsünüz. Duyuru grubumuz neden önemli? Bakın bir video paylaşıyoruz. Yapmanız gereken adım oluyor. Ne yapıyoruz? Duyuru grubundan bilgilendiriyoruz. Takip etmezseniz kaçırırsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunun dışında burada olmayan kazanç sistemleri.
Burada olmayan, benim almış olduğum, birazdan gösterdim, daha demin gösterdim arkadaşlar. Cetus almıştık aralığın 31'inde. Buna benzer kripto paraları paylaşıyorum. Önemli haberler oluyor. Bu sebeple duyuruya gelin, yeterli benim için. İsteyenler tabii ki sohbet grubuna gelip elindeki sistemleri tanıtabilir. Referans bulabilir kendine ve bizlere faydanız olur arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir sorununuz varsa bana veya arkadaşlar Telegram grubumuza gelip adminlerimize yazabilirsiniz. Bu şekilde bilgilendirelim. En önemli uyarımız nedir? Telegram'da dolandırıcı çok. Telegram çok güzel bir yer, aynı zamanda çok pis bir yer. Çünkü arkadaşlar bakın, bir kişi adına istediğiniz kadar hesap açabiliyorsunuz. Yani benim adımla insanlara yazıyorlar. Neden faydalanıyorlar? Bizim güven duygumuzdan arkadaşlar. İnsanların bize güvendiğini biliyorlar. Bu sebeple sizlere yazıyorlar. Karşıdaki insan da benim nasıl bir kişilikte olduğumu biliyor. Ben sanıyor, maalesef yeni giriyor. Yazınca hemen yönlendirdiği yere gidiyor. Parası varsa gönderiyor. Dolandırılıyor. Lütfen dikkatli olun. Ben kimseye yazmam. Şimdi bunları söyledik arkadaşlar. Gelin etkinlik şartlarını uygulamalı olarak anlatalım. Sizler için gerekli tüm linkleri videomuzun açıklamalar kısmına bırakacağım. Bakın zaten birazdan söylerim. Videomuzun açıklamalar kısmında olacak diye. Ne dedik arkadaşlar? Ya Cetus'ta katılacağız ya da Sui ile katılacağız. Şimdi videomuzun açıklamalar kısmında etkinlik bilgilendirme metni olacak. Bakın bu görmüş olduğunuz metin olacak. Buna bakın mutlaka. Arkadaşlar burada zaten her şey yazıyor ama ben zaten anlatacağım uygulamalı bir şekilde. Arkadaşlar ilk adımdan başlıyorum. Sui MetaMask'a kurulmuyor. Ben ekleyemedim arkadaşlar. Herhalde Sui ağını fazla kullanmıyordum ama çok hoşuma gitti. İnanılmaz hızlı arkadaşlar. Sui'ye zamanında çöp diyen arkadaşlarımız vardı. İnşallah onlarla ilerleyen dönemlerde arkadaşlar tekrar konuşacağım. Burada Sui cüzdanı bilgisayara kurmanız gerekiyor. İsteyenler telefona da kurabilir. Arkadaşlar ne yapacağız? Burada Chrome'a ekle var. Chrome'a ekledikten sonra sağ üstte görürsünüz zaten. Nasıl kuracaksınız cüzdanı? Mail adresinize girebilirsiniz arkadaşlar. Mail adresinizde cüzdanınıza girersiniz. Bunu söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarınıza indirdiniz veya telefona. Ben bilgisayardan rahat yapıyorum. Bakın şurada Google'la giriş var veya More Options var. Gizli kelime var mı? Evet arkadaşlar, More Options'a girip buradan kelimeleri not olarak da kayıt olabilirsiniz. Ama ben Gmail ile girme taraftarıyım mail adresinizde. Buraya tıklayın. Mail adresiniz zaten telefonunuzda açıktır. Ya direkt mail adresinize girebilirsiniz. Yani gizli kelime falan vermiyor. Zaten kullanacağız arkadaşlar. İşimiz bitince Sui'yi çok nadir kullanacağınızı düşünüyorum. Buradan tıklayın, mail adresinize giriş yapın. Ben şimdi herhangi bir mail adresime gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, I understand diyor. Buna tıklıyorsunuz. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Sui cüzdanını kurdum. Şimdi arkadaşlar nasıl PancakeSwap'ta BSC işlemi yaparken BNB lazımsa buradaki işlemler için de çok düşük miktar Sui lazım. Yani 0.1 dolarlık Sui atsanız da yeter. Öncelikle buraya işlemleri yapabilmek için Sui ile Cetus'ta da katılsanız, bakın Cetus Sui ağında ya arkadaşlar. Cetus'ta da katılsanız, Sui ile de katılsanız kesinlikle buraya arkadaşlar Sui atmanız gerekiyor. Çok düşük miktar.
Mesela siz Cetus'la katılacaksınız ama işlemler için Sui lazım. Şu adresi kopyalıyorsunuz. Bakın burada kopyalama işareti var arkadaşlar. Şurayı bir açalım da özür diliyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Anlatıyorum uygulamalı bir şekilde. Mesela Binance'da var Sui. Her yerde var arkadaşlar Sui. Cüzdanınızda aldınız 1 dolarlık. Şuna tıklıyorsunuz. Şuradaki şeye bakın. Kopyalama işaretine. Buna tıklayın. Buna tıkladıktan sonra gidip borsadaki veya cüzdanlarınızdaki Sui varsa bu adrese yatırım işlemi yapın. Arkadaşlar Sui'yi anında göndereceksiniz. Gönderme işlemini yaptıktan sonra birkaç dakika içinde Sui'yi aşağı doğru indirin bu sürgüyü. Sui buraya düşer. Anladık mı arkadaşlar ilk adımı? Sui'yi yatırdık. Ondan sonra hocam ben Cetus'la katılacağım. Ne yapmam gerekiyor? Aynı arkadaşlar. Yine borsalarda Cetus'unuz vardır illaki. Almışsınızdır. Yine aynı şekilde arkadaşlar Cetus'u da bu adrese göndereceksiniz. Aynı adrese. Biliyorsunuz MetaMask'ta adres değişmiyor. Arkadaşlar Cetus'larınızı bu adrese yine aynı adrese göndereceksiniz. Eklememe gerek var mı diye soran olabilir. Hayır arkadaşlar. Sui'de Cetus'ta burada otomatik gözükecektir. Gerçekten çok güzel bir cüzdan. Çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Sui fee ücreti olarak kesinlikle bulunacak. Hangisiyle katılacaksanız ona göre Sui'nizi ve Cetus'unuzu hazırladınız. Şimdi yapmamız gereken diğer adıma geçiyorum. Arkadaşlar videomuzun açıklamalar kısmında katılım sayfası olacak. Şu şekilde bir sayfa bakın veya web sayfasından gidebilirsiniz. Katılım sayfasına cüzdanı kurduktan sonra katılım sayfasına tıklayın. Bakın bu sayfa gelecek. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Cüzdan bağlayın diyor. Evet, cüzdanımı bağlıyorum. Connect diyorum. Bakın arkadaşlar cüzdan bağlandı. Burada DC ile bitiyor adres. Launchpad kısmına tıklayacaksınız. Katılım sayfasına cüzdanı bağladıktan sonra Launchpad sayfası açılacak. Tekrar cüzdan onayı istiyor. Connect yapıyorum. Arkadaşlar daha önceden burada kendi tokenini satmışlar. Bakın hiç haberimiz bile olmadı. Sui ile satmışlar. Yani Sui'si olan buradaki etkinliğe katıldı. Onun dışında yakın zamanda Sui'ye diye bir tokeni sattılar. Ve şimdi arkadaşlar 3. ön satış. Bundan sonra illaki buraya yeni ön satışlar gelecektir ve gerçekten ciddi bir projenin ön satışını yapıyorlar. Adından söz ettirir arkadaşlar. Bakın alttaki arkadaşlar alttaki Cetus tutanların katılacağı ön satış. Üstteki Navi tutanların katılacağı ön satış. Ön satış ne zaman bitiyor? Şu an ayın 6'sı. Ayın 7'si arkadaşlar. Ayın 7'si gece 3'te bitecek. Bakın şu an ayın 6'sı gece 3.30. Ayın 7'si gece 3'te bitecek. Gece 3'e kadar buradaki katılım işlemini tamamlamanız gerekiyor. Zaten cüzdanınızdaki arkadaşlar Cetus'lar ve Sui'ler gözükecektir. Mesela hangisine katılacaksınız? Cetus havuzu mu? Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Bakın ne kadar kilitlendiğine dikkat edin. 25 milyon 600 bin Cetus kilitlenmiş. Ben cüzdanımı arkadaşlar size gösteremiyorum. Çünkü mail adresim falan gözüküyor. Kusura bakmayın.
25 milyon küsür Cetus kitlenmiş. Sui'ye ne kadar kitlenmiş? 7 milyon 732 bin. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuna tık, bak ne kadar fazla kitlenmiş. Bayağı gerçekten arkadaşlar 7 milyon dolardan fazla. Ne 7 milyon? 10 milyon dolardan fazla Sui kitlenmiş. Mesela Cetus'la katılacaksınız. Buna tıklıyorsunuz. Ne kadar Navx token dağıtılacak? 2 milyon 400 bin Navx token dağıtılacak katılanlara. Arkadaşlar cüzdanınızda Cetus zaten varsa şurada bakın burası böyle olmayacak. Bakın Join Pool yazıyor. Buraya tıklayabileceksiniz. Şurada maksimum var. Buna tıklayıp Join Pool'a tıkladığınız zaman katılıyorsunuz. İçeride dediğim gibi 25 milyondan fazla Cetus var. Burası daha artacaktır. Havuzdan pay alacaksınız. Hocam havuzdan payı nasıl hesaplayabilirim? Bakın tahmini bir hesap yapayım. Ne zaman bitiyordu? Ayın 7'si gece 3'te. Mesela gece 3'e yakın bir saatte buraya baktınız. Burayı kaç gördünüz? 30 milyon gördünüz. Hemen hesabı şöyle yapıyorsunuz. Ne kadar dağıtılacak? 2 milyon 400. 2 milyon 400'ü yazıyorsunuz. Bakın hesap yapmayı da öğretiyorum. Şu an hesaplamak mantıksız. Çünkü sürekli insanlar kitlemeye devam ediyor. 2 milyon 400. Burası kaç oldu mesela? 30 milyon. Tahmini söylüyorum. 30'a böldünüz. Buraya bakarsınız siz etkinliğe yakın saatte, bitmeye yakın saatte. Bu mu çıktı? Mesela siz ne kadar Cetus kitlediniz? Ben 10.000 tane kitleyeceğim arkadaşlar. Elinizdeki bu bulduğunuzu, bakın şu 30 milyonu değişecek buradaki rakama sayıya göre. Bu bulduğunuzu da elinizdeki Cetus'la çarpın. Mesela ben 30 milyon kitlenirse 10.000'le katılırsam ne kadar alıyorum? Hesabımı yaptım. Bakın 800 tane bana Navx token veriyor. Ve arkadaşlar bir Navx'in token karşılığı eğer kaç tane alırsanız bilmiyorum. Size 0.26'dan satılacak. Elinizdeki Cetus'tan düşecekler. Buna dikkat ediyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar burada 2 milyon 400 bin Navx dağıtılacak. Kitlenen Cetus'u görüyorsunuz. Nasıl hesaplama yapıldığını filan da sizlere gösterdim. Bu şekilde burayı anlattık. Gelin ikinciye bakalım arkadaşlar. Sui ile katılıma. Cüzdanınızda mesela Sui var. Ne kadar Sui burada Navx token dağıtılacakmış Sui tutanlara? 9.6 milyon. Burası daha fazla. Arkadaşlar bunun da hesaplaması aynı mantıkla. Nasıl katılacaksınız? Öncelikle üzerine tıkladınız. Elinizde Sui var. Bir tanesi sizlere 0.021'den satılıyor. Bakın 0.021 Sui'den satılıyor. Arkadaşlar Cetus'ta Sui'nin fiyatı aynı. Hesaplama yaptığınız ikisi de 0.03'e falan geliyor. Hesaplama yapalım tahmini. Şu an ne kadar kitlenmiş? 7.7. Bunu 9 milyon olarak hesaplayalım. Ne kadar burada arkadaşlar dağıtılacak? 9.6 milyon. 9.6 milyonu yazdınız bölü 9 milyon kitlendiğini varsayıyorum. Bakın buraya bitmeye yakın bir saatte bakın. 3'ten önce böyle 3'ten 1 saat önce falan. Bunu 9 milyon kitlendiğini varsayıyorum. Belki daha fazla kitlenecek. Belki daha az. Ne çıktı? Bu çıktı. Örnek veriyorum, elinizde ne kadar Sui var? 1000 tane. Gelip bir de bunu elinizdeki Sui ile çarpıyorsunuz 1000'le. Ne veriyor arkadaşlar? 1066 adet veriyor. 1066 adet arkadaşlar ne kadar eder peki? Ne kadar suyu alırlar sizden? Bakın tanesi burada 0.0021 çarpı bir de bunu 0. Burada 0.21 ile çarpın. Eğer dediğim gibi olursa sizden 22 Sui alırlar. Bu da arkadaşlar yaklaşık 35 dolarlık bir Sui kesintisi yaparlar. Buradaki etkinlikte de arkadaşlar sizden Sui kesecekler. Çünkü Sui ile katıldınız. Zaten katılım mantığı basit. Şurada maksimum var. Half var, yarısı var. Maksimuma tıklayıp Join Pool'a bastığınızda katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bilgilendirmeyi yapmış olayım sizlere. Arkadaşlar etkinlikte tabii ki ufak bir sıkıntı var. Beyaz listeden bahsedilmiş. Bunlara herkes giremiyor beyaz listeye. Yani buradaki dağıtılacak ödülü %75'ini beyaz listeye girenlere vereceğini söylüyorlar. Kalanlar arkadaşlar eğer katılım olmazsa da onlar normal bizlere dağıtılacak. Ben beyaz listede değilim bu arada. Yani elinizde duranlar boşta durmasın. Bakın ben elimde ne var ne yok arkadaşlar, katılacağım. Şansımı deneyeceğim. Çünkü uygun bir fiyattan sattıklarını düşünüyorum. Bu şekilde alabilirsiniz. Yani bir deneyelim. İlla ki buradan bir pay alacağız arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Bakın hesap yapmak da aslında şu an mantıksız oldu. Neden diyeceksiniz? Beyaz listeyi göz önünde bulundurmadık. Kusura bakmayın, gecenin geç saatinde hazırladığım için arkadaşlar gözümden kaçabiliyor. Yani atın elinizdeki cetusları ve suileri, deneyin arkadaşlar şansınızı. İnşallah iyi bir miktar alırız arkadaşlar. Peki hocam bunları ne zaman talep edeceğiz? Etkinlik ne zaman bitiyor dedik. Ayın 7'si gece 3'te bitiyor dedik. Arkadaşlar 3'te bakın gece bittikten sonra direkt alabilirsiniz dedik. Kilitleme yok. Hepsini verecekler. Bunu da söyleyelim. Başka anlatabileceğim bir nokta yok arkadaşlar. Videomuzun açıklamalar kısmında cüzdan indirme linki. Yani ne arkadaşlar? Sui Wallet indirme linki olacak. Bunu bırakırım. Bunun dışında etkinlik bilgilendirme metnimiz, yani bu görmüş olduğunuz sayfa. Şu pardon, özür diliyorum. Pardon arkadaşlar. Evet bu sayfa. Bunu bırakırım. Ona göre şartlara bakarsınız. Bu arada arkadaşlar 80 milyon dolaşımda olacak. Tahmini market cap hesabı yaparsak 80 milyon çarpı 0.03 seviyelerinden satılıyor galiba. Ne yaptı arkadaşlar? 2.4 milyon. Bakın çok düşük bir miktardan çıkıyor. Yani ufak bir miktar alsak bile arkadaşlar yani 10x yapabilme potansiyeli çok fazla. Yani 24 milyon market cap arkadaşlar bir şey değil. Yani bakalım kaç x yapacak, birlikte göreceğiz. 24 milyon ulaşırsa 10x. Yani 40-50 milyona falan ulaşırsa 20x yapacak. Umarım arkadaşlar iyi kazandırır. Yani bakın dediğim gibi şartlar hoşunuza giderse katılırsınız. Yani yanlış anlattığım noktalar olursa da kusura bakmayın. Whitelist'i göz önünde bulundurmadım. Yani %75'lik kısım whitelist olanlara dağıtılacakmış. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz de %25'lik kısımdan pay alalım. Ekstra yeni öğrendiğim bilgiler olursa ben muhakkak, muhakkak Telegram duyuru grubundan ulaştırırım sizlere. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.